Arkadaşlar merhaba. Uzun süredir video çekmiyorduk. Başlangıçta bir iki parça sizlere çekim yaptım. Neredeyiz? Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'ne geldim arkadaşlar. Epeydir yoktuk. Şimdi buradan da ufak tefek görüntüler sizlere paylaşıp bir kısa vlog tarzında bir şey yapacağız. Girne'nin meydanına geldim. Burada indik. Şöyle çarşı gibi bir yeri var. Sabahleyin A Jet'le dokuz uçağıyla bindim. dokuzu yirmi geçe gibi kalktı. Geldik arkadaşlar. Gene dokuzu yirmiyi geçedi. İn buraya indik. Meğerse saat farkı varmış. Kıbrıs Türkiye'den bir saat gerideymiş. Şimdi şöyle biraz aralarda gezinelim. Uçak bir saat yirmi dakika civarı sürdü. Kalkmasıyla inmesinin arasındaki fark güzel. Fena değildi uçak. Küçük bir uçaktı ama güzeldi. Şöyle şirin sokakları var. Buradaki en güzel şey, yani bana değişik gelen, direksiyonları sağ tarafta olması. Alışkın değiliz tabii Türkiye tarafında. Ama yavru vatanda direksiyonlar sağda, yol İngiliz düzeni gibi soldan devam ediyor. Değişik, enteresan bir şey var. Burası da tahmin ediyorum limana doğru iniyor. Burada da bir tane amca sepet sepet yumurta yapmış. Şöyle sahile doğru da bir inelim. Sizlere oraları da göstereyim. Şimdi bu mendirek gibi yapmışlar burayı. Suya bakın. Dibi görünüyor tertemiz. Bizim Türkiye'de nasıl? Perişanlık. İşte, işte medeniyet kültür farkı bu olsa gerek. Şu fenerin oraya da gidelim. Deniz şahane.
Burası tam şey olmuş. Aşıklar yeri olmuş. Akşamları cıvıl cıvıldır muhtemelen. Şöyle bir de yukarı çıkalım. Pırıl pırıl vallahi su. Evet, saat biri geçti arkadaşlar. Şurası da tahmin ediyorum Atatürk Meydanı gibi bir yer. Hemen iskelenin arka tarafında. Mendirek'in devamında olan bir yer. Bir şeyler atıştırdım. <clears throat> Şimdi buraya niye geldik onu söyleyeyim. Buraya yurt dışına çıktığımda fuardan telefon almıştım. Onun kayıt işlemleri için geldim. Daha doğrusu şöyle, fuardan arkadaşım getirmişti. Benim üzerime olması için, hat benim üstüme olduğundan sebep onun kayıt işlemleri için bir yurt dışına giriş çıkış işlemi yapmam gerekiyordu. O yüzden en kestirme yavru vatan Kıbrıs'ı tercih ettik. Buraya geldim. Onun için öldüm. Daha önce birkaç takipçi sormuştu neden uzun süredir video gelmiyor diye. Bir iş yeri kurulum aşamasında olduğunu söylemiştim. Evet, eski mesleğimdeki arkadaşlar multimedya işlemine geri döndüm. Kendime şu an için çalışıyorum. İstanbul'da bir şirket kuruluşu gerçekleştirdim. Araçlardaki navigasyonlu geniş açılı teypler var ya arkadaşlar, geri görüş kamerası olan. Onun ithalatını ve satışını gerçekleştiren bir şirket faaliyetine giriştik. Yavaş yavaş oturtmaya çalışıyoruz. Allah nasip etti. Biz de ticarethaneye başladık tekrardan. Daha önce sigortacılık işlemleri yapmıştım. Ondan önce de bir sekiz on sene kadar gene bu sektörde başka bir firmada çalışmışlığım vardı. Oradaki tecrübelerden artık yavaş yavaş kendime de çalışmak üzere bir şirketi kuruluşunu yaptım.
Şöyle sahilden de gene sizlere ufak tefek görüntüler buralara gelemeyenler için kısa bir Kıbrıs gezisi olsun arkadaşlar. Gerçekten yavru vatan güzel bir yer. yetmiş dört çıkartmasını da hatırlayanlar bilir. Bundan elli sene önce o çıkartmanın sayesinde Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti kurulum gerçekleşti ve Kıbrıs Türkleri burada işte Ermeni'den, Yunan'dan, İngiliz'den görmüş oldukları belki de bizim hiç tahmin etmediğimiz zulümlerden kurtulmuş oldular bir nebze. Ha gene de kardeş bir şekilde yaşıyorlar burada. Yani bir kavga gürültü bizim halk arasında yok arkadaşlar. Siyasilerin arasında oluyor bu genelde zaten. Ya da askerlerin arasında oluyor. Bizim halk işte yaşayan normal vatandaş hem Rum olsun hem Türk olsun hem İngiliz olsun fark etmiyor. Onların kendi aralarında bir kavgalar olmuyor zaten. Kavgalar bizim hep yöneticilerimizde oluyor. Onlar da işte bir şeyleri paylaşamıyorlar. E bir de biz de Türk insanı biliyorsunuz savaşçı bir milletiz. Haklarımızı, toprağımıza, bayrağımıza herhangi birisi bir şekilde bir lafı uzattığında, dil uzattığında anında cevaplarını veriyoruz bizler de. Bu da bizim genlerimizde olan bir özellik. Ta Osmanlı'dan beri, hatta Alparslan'dan beri, Selçuklu'dan beri ben hep söylerim bazı yerlerde böyle anlatırken. Biz savaşçı bir milletiz. Herhangi bir üretim falan yapmayız. Gideriz bir yere çökeriz. Orayı ele geçiririz. Ondan sonra adaleti sağlar, vergiye bağlar. Şimdiki diliyle haraca bağlar, geliriz. Bizim Türk milletinin genel özellikleri atalarımızdan gelen genler bence böyle. Şimdi gene böyle sahil tarafındaki kafe bahçelerinin önlerinden geçip şöyle merkeze doğru bir ilerleyeyim. Şimdi gezerken bir otoparka geldim arkadaşlar. Burada plakalarda bir şey dikkatimi çekti. Bazıları böyle kırmızı zemin, bazıları beyaz zemin. Nedir diye sordum dolmuşçulara. Bu arada burası Girne Belediyesi'nin bir park gibi bir yeri. Otogar gibi de bir şey aslında. Şuraya da otobüsler falan yanaşıyor karşı tarafa. Böyle değişik bir yer. Şimdi buradan eski limana doğru bir giriş var diye bakıyorum. Bu şeyin e, plakaların olmasının sebebi şeymiş. E, kırmızı zeminli olanlar kiralık arabalarmış. Beyaz zeminli olanlar normal buranın yerlilerin arabasıymış. Yani buradan şu sonuç çıkıyor. Kırmızı plakalılara dikkat ediyorlar özellikle. Ve şey, acemi olduklarını düşündükleri için. Çünkü biz genelde sağdan direksiyonlara alışkınız ya. Soldan direksiyon bir arabaya binildiğinde, şey özür dilerim, biz soldan direksiyona alışkınız. Sağdan direksiyona binildiğinde insanlar bir bocalıyorlar diye yapmışlar. Şurası da Böyle kalenin girişi ağaçlardan tam görünmüyor da buranın tam arkası işte sol tarafı liman, sağ tarafı şey arkadaşlar, kale gibi bir şey. Hemen arkasında da zaten deniz var. Zannediyorum sur gibi yapmışlar o zamanında. Başka bir şeye daha değineyim. Hazır sohbet ederken. Çok saygılılar. Yani hiç Türkiye'deki gibi değil. Bunlar da Türk, oradakiler de Türk ama işte medeniyet başka bir şey demek ki. Mesela yoldan geçiyorum. Yaya geçidi vesaire şart değil. Yani neresi olursa olsun adımınızı atıyorsun, tık arabalar duruyor ve size yol veriyor. Ya biz bırakın böyle düz bir yolda yol verilmesini, yaya geçidinde yayaya yeşil yanarken bile yol verilmediği zamanlar vardır. Yani buradan da bir anekdot. O bahsettiğim parkın içerisinde bir de böyle bir yer var. Bakın şurada bir anıt mezar var. Neymiş? Şöyle hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Bal döken anlı mezarlığı yazmışlar ama anıt mezarlığı burası. Burası işte Osmanlı dönemine aitmiş. O zaman askeri mezarlık olarak kullanmışlar. Zamanında işte Osmanlı Girne garnizonunda görev yapan komutanlardan birine ait demişler. Şöyle bir de kısaca bakalım. Bahsi geçen on dokuzuncu yüzyıllardan bahsediyorlar anladığım kadarıyla. Burada da böyle bu şekilde günümüze kadar yaşatmışlar. Hemen arkalarında da farklı farklı mezar ayırmışlar. Bakın şöyle. Yani boylarına bakılınca eski zamandaki insanların ne kadar uzun boylu yapılı olduklarını düşünüyor insan. Yani ben bir seksen bir doksan boylarına yakınım. Benden en az yirmi otuz santim uzun yani. Mesela şu mezar. İkisi devasa uzun. Yani rahat iki buçuk metre burası var. Videoda çok anlaşılmıyordur belki ama ciddi anlamda büyük. Bunlar da hep tarihimiz arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bakalım az önce bahsettiğim videonun bir parçasında yaya yol verirler demiştik ya. Bakalım hemen test edelim, verecekler mi? Gerçi trafik de çok akmıyor ama. Şimdi adımızı atalım bakalım duracak mı?
Bak. Arkadaşlar durup yol veriyorlar yani. Müthiş. Evet. Akşam finalinde yapıyoruz. Ercan Havalimanı'ndan İstanbul Sabiha Gökçen'e doğru çıkışa geldik arkadaşlar. yüz bir nolu kapıdan on dokuz uçuşumuz var. Bir saat sonra falan civarında kalkacak. Check-in'i falan yaptırdık. Şimdi eve doğru dönüyoruz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı desteği unutmayalım. Görüşmek üzere.